Evet arkadaşlar, hepiniz Şans Oyunları kanalıma hoş geldiniz. Bugün şans oyunlarımızdan kazı kazanı deneyeceğiz. Toplamda 100 TL'ye 10 TL'likten 10 tane kazı kazan aldık. Şansımızı yaver gitmesini umuyorum. Bakalım neler olacak. İlk öncelikle arkadaşlar kazı kazanımızda bonus kısmı var. Daha sonra da 9 tane kare kısmı var. Zaten birçoğunuz bunu biliyorsunuz. Burada toplam 3 tanesini denk getirebilirsiniz. Ödül alıyorsunuz. Burada da bonustan eğer ki para işareti çıkacak olursa o ödülü alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen kazımaya başlayalım. Çok vakit kaybetmeyelim. İlk önce bonustan başlayalım. Boş. Boş. Şöyle yapayım. Siz de rahatlıkla görün arkadaşlar. 100, 20, 500, 20, 2000. Arkadaşlar bu arada iki tane 20 oldu. Bir tane daha 20 gelirse ödülü alıyoruz. 40. 500'de iki tane oldu arkadaşlar. 200. Evet arkadaşlar, şu an burada toplam 3 tane 20 geldi. Toplam 20 TL'lik ödülümüzü kenara ayırıyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci karta geçelim. Atmalı çıktı arkadaşlar, boş. Elmas çıktı, boş. 2000, 200, 40, 500 bin, 500, 100, 20, 40. Arkadaşlar bir 40 daha gelirse muhtemelen ödül alırız ama bakalım şansımıza. Arkadaşlar bu boş geldi. Bu iptal oldu. Geçelim ikinci kartımıza. Kolye boş. Taç boş. 2000, 20, 500 bin, 2000, 500. Evet arkadaşlar, bir 2000 daha gelirse büyük ödül bizim olur. Bakalım gelecek mi? 10.000, 500, 10.000. Arkadaşlar 2 10.000 geldi. Bakalım sonuncusu neymiş? Arkadaşlar 500.000. Toplam bu da gitti. Bundan da bir şey gelmedi.
Hemen bonusumuzu şey yapalım. Yüzük. Atnalı boş geldi. 100, 500, 2000, 20, 500, 100, 200, 20, 500. Arkadaşlar bu kartımız da boş çıktı. Devam ediyoruz. Elmas, kolye, 500, 500 bin, 100, 20, 200, 500 bin, 40, 20, 100. Arkadaşlar bu da boş çıktı. Yüzük, <coughs> taç, 500, 40, 200, 500, 500 bin, 200, 10, 2000, 20. Arkadaşlar bu kartımız da boş. Devam ediyoruz. Kolye, elmas, 10, 100, 200, 10, 2000, 40, 100, 10, 200. Arkadaşlar burada toplam 3 tane 10'umuz çıktı. 10 liramızı da ayıralım kenara. Devam ediyoruz. <clears throat> Taç, elmas, 500, 10, 40, 500 bin, 2000, 500 bin, 2000, 10.000, 10. Arkadaşlar bu kartımız da boş çıktı.
Devam ediyoruz. Taç boş. Atnalı boş. Şu ana kadar daha burada para amblem bulamadık arkadaşlar. 10.000, 100, 2000, 2000, 10, 10, 10.000, 20, 100. Arkadaşlar bu kağıdımız da boşa gitti. Son şeyimize geldi arkadaşlar. Bu son kağıt. Toplam 10. kağıt. 10 tane almıştım zaten. Elmas çıktı. Taç çıktı. 100, 500 bin, 40, 2000, 500 bin. Hayret arkadaşlar, alt alta çıktı. Belli de olmaz. İlk kazı kazanım arkadaşlar bu arada bu. İlk defa kazı kazan oynuyorum. Bakalım şansımızı denemiş olacağız. Sonuna geldik zaten. 2 tane 100 çıktı. Bir tane daha 100 çıkartma şansı da olabilir. 2 tane 500 çıktı aynı zamanda. Evet, 10, 10, 2000. Maalesef arkadaşlar buradan da bir şey çıkmadı. Toplam arkadaşlar 100 TL'den 10 tane aldığımız karttan 7 tanesi boş çıktı. 2 tanesinden 2 çıktı sadece ödül. Onda da bir tanesinden 20 TL, bir tanesinden 10 TL çıktı. Toplamda 30 TL gibi bir para elimize geçti. Yani arkadaşlar %70 zararımız oldu. Ama olsun, denemiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi kanalın ismi zaten Şans Oyunları. Bakalım, biz de zaten şansımızı arıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Bir dahaki şans oyunlarından hangisini oynamamı veya almamı istersiniz, onları da yoruma belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.